Makine alalım biz de ya.
Evet.
Almışken.
Rec tuşuna bas. Başla.
Tamam.
Başladı mı?
Evet.
Şöyle konuşma da yapabilirsiniz hani. Şu anda İngiliz burnunda bulunmaktayız.
Seni dinliyoruz baba.
Tam komando askeriyenin önündeyiz. Tabii ki bu mevsimde sadece ısparoz oluyor. Şöyle bir tane yakalanmış gösterebilirim.
Evet.
İdare eder. Şimdi bakalım neler gelecek. Evet balık vuruyor. Neyse geliyor ama
Çok çok çok.
tam yenecek balık.
Abi, abi kuşla kurtarsana o kuşun arası girmiş orada.
Eski poçada bulunmaktayız. İdare eder.
Biraz daha küçük olsa tutar.
Bu mera sadece isparoz, izmarit yapıyor.
Bu da idare eder.
Evet babam da bir tane yakaladı.
Evet. evet. Bu da geldi.
Hele bu mevsim tam avyarlı balıklar.
Evet. Çok güzel.
Bu balığı yiyen eve yayan gidiyor.
Evet.
Koşturarak.
Evet.
Hı hı.
Olimpik yüzü triatlon falan bile yapar.
Martılar etrafımızda dönüyor artık yani. O kadar çok balık yakalıyoruz ki.
İşte ufak çıksa vereceğim.
Onların bile ilgisini çekti.
Şöyle yesin.
Göz hakkı verelim bir tane baba buradan.
Şimdi bunlar da olmaz.
Ne diyorsun Erdi ya?
En son.
Evet. Çekiyor musunuz?
Göz hakkı verelim diyor hayvanı göz hakkı verelim.
En son.
Şu dağları da çekebilirsin bak dağları. Tam yerimizi de söyleyebilirsin. Bak İngiliz burnu.
Evet İngiliz burnu. Etrafta zaten böyle dağlıklar var.
Gizlimiz.
Arkada mıydı tavşan odası?
Bizim gizlimiz saklımız yok kimseden. Yerimizi söyleriz. Buranın balığı bitmez. Herkes gelip tutabilir. Hadi dünürüm çok gevşeksin ha bak.
Kaçırdın mı?
Yürüyor.
Yani boş çekmeyelim. Lazım geliyor bana da.
Evet Sinem Hanım.
Hadi kaçırdı yine.
Bizi çekebilirsin böyle Sibel'le.
Sibel'e çek Sibel'e.
Evet Sibel çok büyük bir balık yakaladı. Şu an onu gözler onda yani.
Sibel'e güzel bak. Lazım.
Dur bakalım yavaş çek Sibel yavaş. Yukarı az kaldı makinanı. Heh o şekilde.
Galiba.
Kurtuldu mu?
Galiba.
Yok geliyor geliyor basıyor.
Emin değilim.
Hayır hayır o şimdi sana numara yapıyor. Büyük balıklar hep kandırır.
Evet.
Pek oynamıyorlar onlar.
Ben bir tane yakaladım.
Hani sanki düşmüş gibi ele çek falan diyerekten. Bakalım. Oo güzel.
Çok güzel. Zaten bu yer uğurlu yer. Selahattin Bey'in yeri orası. Evet Erdi Bey sizi de görelim.
Aşkım sende ne var ne yok hiç sesin çıkmıyor.
Ben az önce iki tane çektim ya.
Yetti mi yani o sana?
Tamam bir 5 dakika yok bende. Biraz 5 dakika beslemem lazım.
Ondan sonra mı çekeceğim beslediğim balıkları?
Ondan sonra çekeceğim.
Hadi dünürüm. Valla çok gevşeksin ha.
Evet.
Babam şu an bekliyor daha çekemedi.
Bak şimdi ben atıyorum çekiyorum bak.
Ama ben kaçırdım ya.
Bak atıyorum çekiyorum. Öyle bizde beklemek yok. Evet şu şapkamı da takayım. Uğurluk uğur gelsin. Evet Sibel yakalıyor ben torbaya atıyorum.
Bu ne şimdi? Abi tekrar alta gidiyorum bu gelmiyor buraya.
Çek çek.
En büyük Fenerbahçe.
Mülazim. Bu ne ya?
Maşallah çok büyük geliyor şimdi.
Aa.
Gel. Bir yere mi takıldı bu?
Takıldı mı aşağı yoksa?
He?
Çek çek çek.
Ahtapot da olabilir ha.
Gelmiyor mu?
Şey yap, misineyi boş bırak, boş bırak biraz.
Boşalt.
Ha evet.
Çek
Boş bırak misineyi biraz. Biraz bekle.
Babama çok sağlam bir balık geliyor şu an ama. Hepimiz çok merakla bekliyoruz.
Sen mi kestiriyorsun bakayım?
Şey yap, makineyi bırak kenara misinadan tut bakalım.
çek. Çek çek.
Kurtuldu.
Hayır kopmuyor canım.
Oo aldım aşkım çok güzel balık tuttu. Süper.
Şöyle güneşe karşı
Süper. Dur aşkım birazcık daha tut bakayım şöyle getir bana karşı.
He?
Düştü mü?
Düştü mü?
Aşkım yani son
Hayatım.
Ne oldu?
Neyse tamam sorun.
Derken
Fotoğraf değil videoyu alacaktım aşkım ama senden.
Misinayı boş bırak be.
Baba.
Kamışın ucunu aşağı indir.
Ya.
Aç kapıyı ha.
Nazım. Açtı kapı tamam.
Tamam bekle şimdi hiç elleme. Biraz bekle.
Beni acaba aşağı falan mı?
Ama birazcık daha zorlarsam vallahi kamış kırılacak. Yuh vallahi gelecek baba ahtapot mu baba? Bak çekiyor bırakıyor çekiyor bırakıyor balık değil bu. Kesinlikle balık değil ahtapot.
Sar şimdi bakalım.
Ondan gelmiyor.
Çekeyim mi? Ha, misineyi sar. Makineyle sar biraz.
Gene aynı olacak.
Tamam saldı zaten sonuna kadar. Baba kapat sen şeyini.
Hayır hayır sal demiyorum. Sar sar.
Sar sar.
Sar evet.
Balık tutar gibi çevir.
Baksana.
Nazım. Açtı boşaldı vallahi.
Ha?
Sıradan çek.
Şimdi boşaldı.
Çevir çevir çevir.
Şimdi boşaldı boşaldı. Vallahi boşaldı.
Çevir ya kurtuldu ya kurtuldu.
He? Vallahi kurtuldu. Kurtuldu ya.
Ahtapot da o yüzde yüz eminim.
Demin bana da öyle işte. Küçük ısparoz yakalandı mı parlak ya ahtapot yapışıyor.
Bu neydi o sanki oltayı kıracaktı ya.
O heyecanı yaşamak önemli.
O Mülazim gelmiyor ki bak.
Tamam.
Yok mu baba?
İğneden sağlam.
Tamam hadi kapatıyorum artık. Aşkım nereye basacağım durdurmak için?
Mülazim neydi bu ya acaba ki?
Kayıt şuna Biraz.
Şuna mı?